Arkadaşlar bugün sizler birlikte doğal bir şekilde sulu boya ve pastel boyayla bir resim yapacağız. İlk önce gölümüzü gördüğünüz üzere gazlarla dolu gölden su dolduruyoruz. Daha sonra boyalarımızı alalım. Bu arada arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken bir sürü şey var. Mesela şu e, şurada bembeyaz gazlar falan var. Büyük gazlar. E, Böyle insanın eşyalarını alıyor gidiyor. Bizim ekmeğimizi aldı. Ben bunu açıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere böyle burada çok fazla yemek getirirseniz bence koruma altına alın. Çünkü gazların hepsi çalabilir. Benim için çaldılar mesela. Çaldı dediğim yani aldılar. Hırsızlık anlamında anla, anlamayın. Yani bir şey olmaz. İlk önce doğal bir şekilde böyle herkesin kullandığı kartlardan pastel boya, sulu boyamız. Ben bunlarla ne çizeceğimi önceden bilmiyordum. Ama şimdiki, şimdi aklıma geldi ki bunlarla bir doğal bir resim çizebilirmişim. Ben bunlarla gaz yani göl çizmeye çalışacağım. Çizemezsem de bir şey olmaz. Ben gölü bir şeye dönüştürmeyi bilirim. Şimdi hemen bu sefer fırçamı getirmedim. Çünkü fırçayı evde unuttum. Şimdi size çok doğal bir resim yapacağım. Arkadaşlar detaylara da dikkat ediyorum çünkü göl yapıyorum.
Yardım edeyim mi?
Olur. Göle biliyorsunuz ki bazı göllerde böyle yosunlar değişik oluyor. Ben de değişik kıvrık yosunlar yapacağım. Ben bu sefer öyle çizdiğim güzel resimlerden değil, göl resimlerinden çizdim. Çünkü yani birazcık manzara resimlerinden güzel çizemiyordum. Geliştirdim biraz. Onun için kullanıyorum. Yani biraz iyi oluyor. Detaylarına da dikkat ediyoruz ki Böyle fullden böyle boyanmasın hemen hemen. Ablam yanlışlıkla burayı kalın bir şekilde boyadı. Orayı çok yaptım. Hemen sizlerle birlikte detaylara geçelim. Biz o zaman kadar yosunları yapalım ablam onları yapana kadar. Ben şimdi bir detay eklemek istedim. Şöyle. Suyumuzun rengi birazcık şeffaf ama yeşillik de ek, ekleniyor yani biraz. Arkadaşlar resim tamamlandığında tekrardan görüşelim.
Bu çocuklar hamamımızı şey yapıyor.
Bay bay. Arkadaşlar sonuç resmim böyle. Şuradaki gemiyi gördüğünüz üzere ben öyle çizemezdim. Çünkü böyle onu sanatçılar çizebilir. Ben de böyle bir gemi çizdim. Böyle bir gemi oldu. Şimdi ablamın çizimine bakalım.
Arkadaşlar ben de böyle bir sürü parmağımı kullanarak renkli renkli bir sürü çiçek yapmaya çalışıyorum. Gördüğünüz üzere. Bu da bir çiçeğimizin e, rengi. Bu, bu çiçeğimiz yeşil olacak. Şimdi ortasına bir yuvarlak ekleyeceğiz. Bence bu renk olsun. İlk olarak çiziyoruz ve sonra içini boyuyoruz arkadaşlar.
Kağıdımız ıslak olduğu için boyanmıyor. Böyle olsa da yine de yeter bence. Şimdi başka bir çiçek yapalım. Bence rengi mavi olsun. Gördüğünüz gibi mavi rengimiz böyle. Çok güzel bir renk.